Rabbini tekbirle büyükle. Yani Rabbini büyüt. Müfessirler bunun tefsirinde de diyorlar ki zahiri manası Allahu Akbar demektir. Allahu Akbar demek. Şeytanların kalbine en çok korkuyu veren şey. Şeytanlaşmış insanların kalbine de korkuyu veren en büyük şey. Allah her şeyden en büyüktür. Niye biliyor musun? Uyardığın zaman başına bela gelir. Bil ki bela verenlerin hiçbirisi Allah'tan daha büyük değildir. Bil ki sana bütün dünya toplandığında musibeti getirmeye çalıştığında, emri bil maruf yaptığında, nehy anil münker yaptığında, bak bu şirktir, yapan müşriktir, bunu bırakın diye insanlara anlattığında sana karşı güç kullanmaya çalışanların hiçbiri Allah'tan büyük değil. وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ. Rabbini büyükle. Rusya ile Çeçenistan arasında savaş meşhurdur. Herkes bilir. Yani medya, medyatik bir durum olduğu için söylüyor. O dönemde Ruslar bir tane Müslümanı esir alıyorlar. Tabi tevhid ehli yani, yani müşriklerden konuşmuyoruz. Orada da müşrik var. Tevhid ehli bir Müslümanı esir alıyorlar. Rabbim Allah'tır dedi diye, Allah yolunda şeriat için savaşıyor, mücadele ediyor diye esir alıyorlar. Tabi malum işkence yapacak adam ahmak değil ya, o da işte kendince siyasetini güdüyor. Kim var, kim ne yapıyor, bize isim ver, bilgi ver. Adamı işkence yaparken tabi bu Müslüman da sabırlı bir Müslüman, Allah'tan korkan bir Müslüman, hiç umrunda değil. O sırada diyor ki bak ben sana bu kadar eziyet ediyorum yani. Benim elimden seni kimse kurtaramaz. O diyor ki benim Rabbim dilerse beni senin elinden kurtarır. Ahmak diyor, ellerini bağlamışım, sana bu kadar işkence yapıyorum diyor. Bak böyle zelilsin hala diyorsun benim Rabbim senden kurtarır beni. Alıyor eline bıçağı, karnına dayıyor, hala kurtarır mı? Dilerse kurtarır diyor. Bıçağı sokuyor, şöyle bir çeviriyor. Öldürecek kadar, iç kanama yapacak kadar çocuk şehit oluyor orada. Annesi de oğluna kız arıyor. Ama haberi yok oğlu nerede. Arkadaşlarına diyor ki ya oğluma bir kız bulun evlendireyim. Yani yaşı artık geçiyor. Ama haberi yok. Rusların eline esir düşmüş. Onlar böyle bir diyalog geçiyor falan filan. Böyle bir şey bilmiyor yani. O çocuğun vefat ettiği gün rüya görüyor. Rüya vahyin bir parçasıdır. Resulullah diyor vahiyden geriye salih rüyalar kaldı diyor aleyhissalatü vesselam. Annesi rüyada oğlunun evlendiğini görüyor. Hem de o kadar güzel ki nurani böyle bir varlıkla, bir kızla, çok güzel. Geliyor diyor ki benim oğluma kız bulmayın. Benim oğlum evlenmiş rüyamda gördüm diyor, o kadar güzel bir kızla. Çünkü şehidin kanı akar akmaz yetmiş tane huriyle nikahlandırılır diyor aleyhissalatü vesselam. yetmiş tane huri, hatta şehidin kanlarını huriler temizler diyor. Bir sahabe, Resulullah bir tane sahabenin yanına geliyor, savaşta şehit olmuş, kafasını çevirip dönüyor. Diyorlar ya Resulallah niye döndün? Hurileri var yanında, kanını temizliyorlar diyor.
Dolayısıyla başına gelen o çocuğun Allah koruyabilirdi ondan. Nicelerini korudu. Mesela Ashab-ı Uhdud kıssasındaki genç gibi. O dedi benim Rabbim dilemedikçe zarar gelmez. Kral o, sırf bu sözünü ona yedirmek için kendince çocuğu gemiye bindirdi, denizin ortasına götürdü. Atın bunu denize dedi. Boğulsun bakalım Rabbi nasıl kurtaracak. Denizin ortasına gittiler. Allah bir fırtına gönderdi. Çocuk kurtuldu. Askerlerin hepsi boğuldular. Çocuğu uçuruma gönderdi. Öldürün atın bunu diye. Askerlerin hepsi şiddetli bir rüzgarda, fırtınada uçurumdan aşağı yuvarlandılar. Çocuk sapasağlam kralın yanına döndü. Kral dedi nasıl öldüreceğim seni? Bana göster dedi. Dedi gösteririm, bütün halkı topla. Bütün halkı topladı. Dedi ki çocuğun Rabbin adıyla de Bismillah de at. Demeden attı. Ok gene isabet etmedi çocuğa. Dibine düştü ok. Dedi Rab, çocuğun Rabbin adıyla demedim. Bismillah de göreceksin isabet edecek. O kafir kral dedi ki çocuğun Rabbinin adıyla Bismillah. Ok geldi çocuğun kalbine saplandı. Rabbine şehit kavuştu. Koca bir kavim bunu görünce iman ettiler karşısında. Yani bazen büyük getiriler için büyük bedeller harcanması gerekir. Peygamber bunu, Allah bunu peygambere anlatıyor. Kalk uyar, Rabbini büyükle. Bu sadece dilde olmaz, amelle olur ya.